İçiyorsan esrarı burcun kova. Bize vodka, sana Maria Sharapova. Zenci tribine girmişken rapçi. Büllüğün 7 santim, kim zenci? Hoca yarı pitbull yarı rapçi. Fatefat bizlikle olabilir Jay-Z. Doğu Akdeniz bizim gibi harbi. Rus, Natasha olmaz bitch. 100 dolar ve duş, gerisi de taksi. Rap meleği değilsin bebeğim. Silikonlu süt yiyen yıkarız güveni. İşini yapana var bizden saygı. Nevada varken Anıl kumda kaydı. Webcam'la klibi K.O çekmişti. Webcam arabesk rapçiyi HD. Medeni hali bekar ama bedenin dul. Maddi değerin anca eder pul. Biz geçeriz kırmızıda ama sen dur. Kula cool olma moruk, hadi hip hopla vur. Medeni hali bekar ama bedenin dul. Maddi değerin anca eder pul. Biz geçeriz kırmızıda ama sen dur. Kula cool olma moruk, hadi hip hopla vur. Her rapçi zenciyse biz de Arabız lan. Nefes alan toplar var aramızda. Aramızdaki farkı söyleyeyim, ben emir veririm, sen edersin rica. Ben NCA ya da NCA, sen Facebook durum iletisi kadar gay. Annenin verdiği harçlıkla içiyorsun prestij ama havan Malbora. Sokrat'tan değil rapi öğren kartelden. Rap'e vereceğin tek destek gebermen. Yaş 20 ama olamadın milli. Birçoğunu sahte Çin ya da benim gibi orucunu Budist'le aç. En namuslu kız bile biyaç. Müslümanım diyen takar haç. Baba WhatsApp değil, selamun aleyküm ihtiyaç. Medeni hali bekar ama bedenin dul. Maddi değerin anca eder pul. Biz geçeriz kırmızıda ama sen dur. Kula cool olma moruk, hadi hip hopla vur. Medeni hali bekar ama bedenin dul. Maddi değerin anca eder pul. Biz geçeriz kırmızıda ama sen dur. Kula cool olma moruk, hadi hip hopla vur. Sana Starbucks, bize üçü bir arada.
Defol be gerizekalı.
İki kıza moda Biggie yaşasa grogi yerde siki Nicki Minaj'daki popoyu doyuramaz Türk rapçisi. Adres ver gerek. Çelik yelek İstanbul'dan geldi ama Adana'da delinecek. Bana göre DJ Mike Check kolera yanındayken dinlenmeyecek. Adana'da ya rapçisin ya kebapçı. Bir ton rapçi piton çakması kral. Toponda göremen beni nedeni çünkü hadisi açar popo. Hayvansın ama kelebek değil ayı. Biliyorum eski ama göte girsin keman yayı. Kirlenmek güzel, ben bulacağım parayı. Gangstersin ama biz veriyoruz yarayı. Medeni hali bekar ama bedenin dul. Maddi değerin anca eder pul. Biz geçeriz kırmızıda ama sen dur. Kula cool olma moruk, hadi hip hopla vur. Medeni hali bekar ama bedenin dul. Maddi değerin anca eder pul. Biz geçeriz kırmızıda ama sen dur. Kula cool olma moruk, hadi hip hopla vur.